أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على رسولنا محمد، صلوا على شفيع ذنوبنا محمد، صلوا على طبيب قلوبنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل وصحب كل أجمعين. آمين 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 يا معين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. الله أعلم بمراده وأسرار نظم كتابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المؤمنون الحاضرون، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin ve ihvan-ı din, Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretleri cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri kendine has kul, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme has ümmet eylesin. Birbirimize has kardeş yapsın. Ümmeti Muhammed'e faydalı eylesin. Değerli kardeşlerim, dünya bir imtihan yeri. Haliyle sadece biz imtihan olmuyoruz. Etrafımızda birçok imtihan olunan kişiler de var. Hem kendi imtihanımızı oluyoruz, hem de başkalarına imtihan oluyoruz. Haliyle arada bir hukuk zuhur ediyor. Aradaki ilişkiler hak ve ödevleri doğuruyor. Evet.
Bir hanımefendiyle evleniyorsunuz, ona karşı mehir borcunuz, nafaka borcunuz, değil mi? Efendilik borcunuz oluşuyor. Bir çocuğunuz oluyor, ona hidane borcunuz, nafaka borcunuz oluşuyor. Efendim, bir ticaret yapıyorsunuz, ortak oluyorsunuz, ortaklık sadakati gerekiyor. Hasıl hangi ilişkiyi kurarsanız kurun, ilişki içerisinde bazı hak ve ödevler zuhur ediyor. İşte bu hak ve ödevlere hakkıyla riayet eden kişiler eğer iman sahibi ise dünya ve ahiret saadetini kazanmış oluyor. Velev ki iman sahibi değillerse de en azından dünyalarını kurtarmış oluyorlar. Evet. Adaletin hakim olmuş olduğu hayatlar huzur dolu hayatlardır. Adaletin hakim olduğu, kul hakkına riayet edilen hayatlar insanların sigortaya ve benzeri anlamsız şeylere ihtiyaç duymadığı hayatlardır. Eğer bir insan biliyorsa ki ben yaşlandığım zaman benim çocuklarım, torunlarım, yeğenlerim, akrabalarım, komşularım benimle ilgileniyor. Çuval çuval para biriktirmeye, kat kat bina yapmaya çalışır mı? Çalışmaz. Pekala, bu korku nereden kaynaklanıyor? Şuradan kaynaklanıyor. İnsanlar birbirlerine güvenemiyorlar. İnsanlar birbirlerine güvenemeyince birbirlerine borç veremiyorlar. Birbirlerine yatırım yapamıyorlar. Haliyle arizi başka şeylere muhtaç oluyorlar. Evet, başka şeylere muhtaç oluyorlar. Bugün düşünün, insanların birbirine güvendiğini, birbirine itimat ettiğini, birbirini sevip gözettiğini, o zaman bankacılar iş yapabilir miydi? Ne yapardı benim müteahhit abim? Eskisi gibi, o eski günlerde olduğu gibi senetle, değil mi? Evini satardı. Ya da insanlar birbiri arasında karz-ı hasen yapıp borçlanırdı.
Ama bugün çekler, senetler döndüğü için ve insanlar borçlarını zamanında ödemediği için hiç kimse birbirine ne borç vermek istiyor ne de çekle, senetle iş yapmak istiyor. İşte bu güvensizlikten kaynaklanıyor değerli kardeşlerim. Çekini, senedini gücü yettiği halde ödemeyen kişi zannediyor ki ben kâr ettim. İşte üç gün, beş gün cebimde param durdu da benim boyum uzadı zannediyor. Halbuki, halbuki o o kadar büyük bir günah işliyor ki, o kadar büyük bir günah işliyor ki bir gün bile borcunu geciktirse gücü yettiği halde o kadar büyük bir günah işliyor ki başkalarının faize düşmesine, bankalarının kucağına düşmesine sebep olmuş oluyor. Çünkü ne yapacak? Bu sefer esnaf diyecek ki ya benim senetlerim ödenmiyor, benim çeklerim ödenmiyor, işte benim elden verilen borçlarım ödenmiyor. O zaman ne yapayım? Bankayla, işte kredi kartıyla vesaire iş yapayım diyecek. Ve bu da kardeşlerim bankayı iki Müslümanın arasına aracı yapacak. İşte zannediyor ki borcunu harcını zamanında ödemeyen, sözünü tutmayan ben kârdayım. Halbuki işte bütün bu günahların hepsine ne yapıyor kardeşlerim? Maalesef ortak oluyor. Diyelim ki düzgün bir insan herkese elden borç veriyor, senetle iş yapıyor. Ama oldu ki kardeşlerim senetleri ödenmediği için, elden verdiği borçlar ödenmediği için artık o da bankayla iş yapmaya karar verdi. Bu saatten sonra bu yolla işlenen bütün günahların hepsine buna sebep olan kişi ortaktır. Yarın kıyamet günü bir bakacak ki, o diyecek ben bu günahları işlemedim ya. Ben bu kadar faiz yememiştim, ben bu kadar faiz ödememiştim. Ama sen bu faizlerin yenmesine, bu faizlerin ödenmesine sebep oldun. Bu yüzden kardeşlerim, eğer, eğer bir insanın gücü varsa hemen borcunu ödemeli. Vadesini bile beklememeli. Şimdi yeni bir adet çıktı. Eğer kişi borcunu ödemezse, karşısındaki de faiz almazsa, faiz almayan adamın borcunu ödemiyor.
Bir de böyle bir şey çıktı. Aa diyor zaten diyor Ahmet diyor borcumu ödemesem de benden faiz almıyor. Mehmet benden faiz alıyor ya. Ben Mehmet'inkini ödeyeyim de Ahmet'inkini geciktiririm, ötelerim. Ee, ne olacak sonra? Sen Ahmet'in borcunu ödemeyince bundan sonra Ahmet de başka kimseye borç vermemeye başlayacak. Bir kapıyı daha kapatmış olacaksın. Ve Ahmet'in de belki faiz almasına, faiz batağına düşmesine sebep olacaksın. Hiç bunu düşünüyor musun? Ey ahmak! Ya maalesef kardeşlerim böyle duyarsız insanlar var. Dindar insanların, dindar insanların Allah korkularını istismar eden zavallılar var. Allah bunların şerrinden ümmeti Muhammed'i emin eylesin. İşte kardeşlerim, bugün, bugün bankacılık sistemi dediğimiz bu sömürü sistemi eğer, eğer kardeşlerim içimizde oturmuşsa, yaygınlaşmışsa bunun sebebi borcunu zamanında ödemeyen, sözünü tutmayan, yalan konuşan insanlardır. İşte kul hakları dediğimiz bu büyük veballer toplumun içerisinde nice nice dezenformasyonlara sebep oluyor. Nice ifsatlara sebep oluyor. Ama o insanlar bu işin farkında bile değiller maalesef kardeşlerim. Bunların sebebi olacaklarını düşünemiyorlar. İşlemiş olduğun her bir kul hakkı sadece senin yaptığınla sınırlı kalmıyor kardeşim. Daha birçok insanın farklı davranışlar yapmasına sebep oluyorsun. Evet. Mesela bir beyefendi kızını gitti bir delikanlıya verdi. Delikanlı da adamın kızına bakmıyor. Kızcağız aç sefil kalıyor. İşte kışın doğalgazını ödeyemediği için tir tir titriyor. Meyve sebze yiyemediği için vitaminsiz kalıyor. Bu sefer adamın ikinci bir kızı var. Diyor ki ha ben bundan sonra kızımı varlık sahibi bir adama veririm. Artık fakire kız vermem diyor. Ne yaptın?
Tembel tembel sırt üstü yatarak birçok insanın belki zor duruma düşmesine, belki evlenememesine, zor şartlar altında, borçlar altında evlenmesine sebep oldun. Evet, yaptığın her şeyin, yaptığın her şeyin başkaları üzerinde etkileri oluyor. Evet, birçok insan bu etkileri maalesef kardeşlerim hesap etmiyor. Mesela adam çoluğuna çocuğuna bakmıyor. Çoluk çocuk zaman içerisinde büyüyor, evleniyor. Ya diyor on tane çocuk yapıp da bakmayacağıma bir tane çocuk yaparım, ona düzgün bakarım diyor. Ve maalesef babasının yapmış olduğu yanlışı başka bir yanlışla devam ettiriyor. Halbuki bir memleketin nüfusunun devam etmesi için en az üç çocuk yapılması lazım. Yoksa Avrupa'da olduğu gibi nüfus gün geçtikçe azalır azalır, emekli maaşları bile ödenemeyecek hale gelebilir. Ama işte babanın yapmış olduğu bir yanlış evladı başka bir yanlışa sürüklüyor. Yani kardeşlerim, tekrar ediyorum. Yapmış olduğumuz yanlışlar sadece ve sadece bizi ve karşımızdakini etkilemiyor. Bunlara göre pozisyon alan kişiler de başka türlü yanlışlar yapabiliyor. Ve dalga dalga, dalga dalga, dalga dalga yanlış büyüyor ve toplum ifsad oluyor kardeşlerim. Evet, toplum ifsad oluyor. Rabbim Celle Celaluhu kul hakkına girmekten bizleri muhafaza eylesin. Yarın bir gün bir kişi, bir kişi kul haklarıyla Allah'ın huzuruna gittiği zaman ne olacak kardeşlerim? Varsa sevabı, sevapları teker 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 hak sahiplerine verilecek. Yoksa sevabı o karşıdaki adamın günahları teker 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 hakkı yiyen kişinin sırtına yüklenecek. Ya bizim günahımız az mı ki başkalarının günahını üstlenelim? Evet. Uyanık olalım kardeşlerim. Kul hakkı zehirden de tehlikeli, atom bombasından da tehlikeli, hidrojen bombasından da tehlikeli. İnsanın amellerini alıp götürür. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam soruyor ashabına radıyallahu anhum ecmaîn. Müflis kimdir bilir misiniz?
Dediler ki Allah ve Resulü daha iyisini bilir ama bizim katımızda müflis malını mülkünü kaybetmiş kişiye derler. Hayır dedi, müflis, müflis namaz kılar, oruç tutar, zekat verir, hacca gider, zikir yapar, teheccüd namazına kalkar. Ama, ama dedikodu yaparak, iftira atarak, işçilerinin hakkını vermeyerek, komşularına eziyet ederek, efendim kız çocuklarına miras vermeyerek ne yapar? Kul hakkına girer ve kul hakkı sebebiyle bütün sevaplarını kaptırıp doğru cuk cehenneme. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Kardeşlerim, size bir formül öğreteceğim. Kul hakkının yaşayanlar için tek çaresi nedir? Gidip helalleşmek, ödeşmek. Ama ya ölmüşse ve kimseyi tanımıyorsanız ya da bilmediğiniz kul hakları varsa onları nasıl gidereceksiniz? Rabbena firli duasını okuyarak. Çünkü Rabbena firli duasını okuduğunuz zaman bütün Müslümanlara dua etmiş olacaksınız. Ve dua ettiğiniz zaman onların arasında hakkına girmiş olduğunuz insanlar da olduğu için onlara da dua etmiş olacaksınız. Sizin de onların üzerinde hakkınız olmuş olacak. Dolayısıyla kardeşlerim, kul haklarını birazcık olsun hafifletmiş olacaksınız. O yüzden günde en az yirmi bir kez Rabbena firli duasını okumayı Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri tavsiye etmiştir. Kul hakları için günde yirmi bir kere Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bunu günde yirmi bir defa okumayı tavsiye etmiştir kul haklarının hafifletilmesi için değerli kardeşlerim. Evet kardeşlerim, kul hakkı deyince maalesef, maalesef, maalesef kardeşlerim şu miras olayı, şu miras olayı hep yüreğimizi yakan bir şey. Kardeşlerim, bazıları kadınla erkeğe eşit vererek erkeğe zulmediyor. Bazıları da kız çocuğuna miras mı verilirmiş diyerek kız çocuğuna zulmediyor. Yahu Allah yarattığını bilmez mi? Allah kainatı yaratmış. Kainatı yaratan Allah kainatta nasıl yaşanılacağını bilmez mi? Elâ ya'lemu men halak. Hiç yaratan bilmez mi? Bilir. Ne buyuruyor?
Erkek için kadının iki katı kadar miras hakkı vardır diyor. Erkeğe bir ise kadına yarım. Erkeğe iki ise kadına bir. Ama bir var. Maalesef kardeşlerim, maalesef kardeşlerim, birçok Müslüman beş vakit namazını kılan kişi katakulleyle kız kardeşine, kızına, halasına miras nasıl verem vermem onun efendimin düzenbazlığının peşine düşüyor. Sen bunu yapıyorsun da bunu Allah görmüyor mu? Kızı çağırıyor köye, işte kocan seni boşarsa sana kim bakacak? İşte sen kocan senin paranı yer, yok şöyle olur, yok böyle olur, baskı, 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 ha şuraya bir imza at, sana köyden bir tane uyduruk bir tarla verelim. Efendim elli tane katakulleyle kız çocuklarına ya uyduruk üç beş parça bir şey veriyorlar ya da efendime söyleyeyim mirastan tamamen mahrum ediyorlar katakullelerle ve hacca gidiyorlar, umreye gidiyorlar. Ya sabah akşam Allah diyoruz, kalbimizde hiçbir hareket yok. Olmaz. Sen Allah'ın hükmüne razı gelmediysen, sen Allah'ın şeriatına razı gelmediysen, kız kardeşinin hakkını vermediysen, kızının mirasını kaçırdıysan, halanın mirasını kaçırdıysan, Allah senden razı gelmez. Senin sevapların bir, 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 bir o mazlumlara gider. O mazlumlara gider. İster bu kadar sakalın olsun, ister kafanda otuz metre sarığın olsun. Eğer ki kul hakkına riayet etmiyorsan, bütün sevapların hakkını yediğin insanlara gidiyor. Bir de işte biz helalli kaldık. Nerede helalli kaldın? Sen ver bakayım adamın eline parayı, sana geri veriyor mu? Yalandan hakkını helal ediyor musun? Hadi be oradan. Hadi be oradan. Kimi kandırıyorsun sen? Bu din Allah'ın dini. Allah'ı kandırabilir misin? Mahkemeyi kandırırsın, beni kandırırsın, Ahmet'i, Hasan'ı, Hüseyin'i kandırırsın. Allah'ı nasıl kandıracaksın? Kandıramazsın. Müslümanlar, şu anda abdestli, namazlı kişilerin en büyük imtihanlarından birisi mirastır. Diğeri, diğeri işçisinin hakkını vermemektir. Çalıştığı patronun yanında adam gibi çalışmamaktır. Ya İşçi nasıl işten kaytarırım diye düşünüyor. Patron da zam zamanı geliyor. Ben bu işçiyi neyi bahane ederek zammı adam gibi vermem. Onun hesabını yapıyor. Çeki senedi nasıl geciktiririm? Tedarikçiden yalanla dolanla nasıl biraz daha iskonto alırım? Müşteriye biraz daha nasıl kazık atarım? Müslümanlık bu mu kardeşlerim? Müslümanlık alırken de satarken de güzel olmak, insanların gönlünü yıkmamak, Müslümanlık kul hakkına riayet etmektir. Yeryüzüne İslam şeriatı niçin geldi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam niçin gönderildi kardeşlerim? Adaleti tesis etmek için, yeryüzünde ihtilaf içerisinde olduğumuz konuları sulhe kavuşturmak için geldi. İşte tevhide inanan, Allah'ın varlığına, birliğine, nerede olursak olalım, Allah'ın bizimle beraber olduğuna, Allah'ın bize şah damarımızdan daha yakın olduğuna inanan bir kişi, Allah'ın sevgisini kazanmak isteyen bir kişi, kul hakkına el uzatamaz. Bilir ki o ateştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, sizden iki kişi bana muhakeme için geldiği zaman birinin dili daha iyi çalışırsa, hakkını daha iyi savunursa ve benden karşısındaki insanın hakkını beni ikna ederek alırsa zannetmesin ki hakkını almıştır. O ateş almıştır. O ateş almıştır. Mahkemenin bir kişiye vermesiyle hak elden gitmez kardeşlerim. Eğer bir kişinin hakkı varsa, bir kişinin hakkı varsa sen de biliyorsan onu vermek zorundasın. Maalesef kardeşlerim, maalesef kardeşlerim zannediyoruz ki efendim ben mahkemede hakime yalancı şahitler götürerek, yalancı deliller götürerek hakimi kandırırsam, efendim evraklarda oynama yaparsam hakim de bana verirse bu para helal olur zannediyoruz. Helal filan olmaz kardeşlerim. Okuyup üfleyerek haramı helal yapamazsın. Helalin de ne olduğu bellidir. Haramın da ne olduğu bellidir kardeşim. İşte bugün maalesef memleketimizin en büyük sıkıntısı insanların insanların çoğunluğunun helali haramı gözetmemesi. Bizim memlekette bir söz vardır.
Ver Allah'ım, ver Allah'ım, haram helal ver Allah'ım, aptal kulun yer Allah'ım diye. Kardeşlerim, inanın, inanın çok üzülüyoruz. Beş vakit namazını kılan, beş vakit namazını kılan, gece teheccüd namazına kalkan insanların kul hakkını yediğini duyduğumuz zaman üzülüyoruz. Kahroluyoruz. Bize şikayet edildiği zaman rencide oluyoruz. Üzülüyoruz. İnsanlar inanç bu mu diye hocam sordukları zaman mahzun oluyoruz. Mahcup oluyoruz. Bir insan dinini en güzel şekilde temsil etmeli kardeşlerim. Eğer bir kişi dinini kötü temsil ettiği için, kötü temsil ettiği için kardeşlerim birileri dinden uzaklaşırsa onun vebali büyüktür. Onun vebali çok büyüktür. Şimdi maalesef bir araştırma yapılmış. Araştırmada Allah korusun dinden uzaklaşanların büyük bir çoğunluğunun kafa karışıklığından filan değil, dini görünüşte yaşayan insanların insan hukukuna, kul hakkına riayet etmediğinden dinden uzaklaştıkları görülmüş. Mülakatlarda bu şekilde bir sonuç çıkmış kardeşlerim. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Etrafımızda dindar bir insan olarak biliniyorsak, hacı amca olarak biliniyorsak, hoca amca olarak biliniyorsak, insanlar içerisinde dini temsil konumundaysak, kat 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 fazla dikkat etmek zorundayız. Aksi takdirde büyük veballer bizi yarın kıyamet günü bekler. Evet kardeşlerim, değerli Müslümanlar, kul hakkı, kul hakkı insanın hem dünyada kalbinin huzursuz olmasına hem de ahiretinin berbat olmasına sebep olur. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam kul hakkı konusunda çok titizdi kardeşlerim.
Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anha annemiz buyuruyor ki, buyuruyor ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz aleyhissalatu vesselam ibadetleri konusunda çok tutarlıydı. Yani aşırı bir ibadeti yoktu. Her gün belirli ibadetleri vardı. Onları yapardı. Bakıyorum ki bazıları haşa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı geçmeye çalışıyorlar. Ama bilin ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ibadetler konusunda hiçbir zaman aşırıya gitmemiştir. Ama diyor kul hakkı konusunda görüyorum ki aynı titizlik görülmüyor. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kul hakları, ikili ilişkiler konusunda çok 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 titizdi ve bu konuda hiçbir zaman taviz vermezdi buyuruyor. Siz bu konuda zayıf kaldınız buyuruyor Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anha annemiz. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri öyle buyuruyor. Diyor ki ne insanların kıldığı namaz, ne tuttuğu oruç sizi aldatmasın. Siz insanların iyi insan, kötü insan olduğuna ikili ilişkilerine bakarak karar verin. İkili ilişkileri, borç alacak ilişkileri, karı koca ilişkileri, komşu ilişkileri, akraba ilişkileri, patron işçi ilişkileri, amir memur ilişkileri,